Yeni evde amma iyi oldu ha. Değil mi bebek Sonic?
Evet Enes amca, acayip iyi oldu yeni. Var ya, çok mutluyum çok.
<laughs> Ben de çok mutluyum ya. Oğlum peki sen?
Babacığım ben de çok mutluyum. Sonunda yeni evimiz oldu.
Evet ya, güzel oldu bu evde. Bu köydeki evimiz de güzel oldu valla. Valla burada mutfağımız var. Vantülü şeyimiz var. Bu neydi dönen? Hani bu ne deniyordu buna?
Vantiyete deniliyor galiba. Üst vantiyete Enes amca.
He, vantilatör değil mi? Tamam. Kafamızı değdirsek buna ne olur?
Kafam pat diye böyle geriye doğru gidiyor Enes amca. Sonra kafanı vurursun.
Evet doğru. <laughs> Tamam. Dolabımız da bomboş ya. Alt kat da çok güzel oldu ya. He? Böyle bir buton yoktu bebek Sonic. Bu butonu sen mi koydun?
Yo Enes amca, ben buraya televizyonu koydum. Sonra yere Enes Arslan yazdım. Işıklar koydum, o kadar.
Allah Allah. Enes Arslan da yazıyor burada. Dolaptan. Allah Allah. Ben şimdi bu düğmeye basarsam ne olur?
Bilmiyorum Enes amca. Basmak istiyor musun, emin misin?
Emin değilim ama arkadaşlar sizce basmalı mıyım yoksa basmamalı mıyım? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. Değil mi bebek Sonic?
Evet, şimdi biz buna basarsak Enes amca ne olacak?
Ben de bilmiyorum ki, onu sana soruyorum.
Enes amca baş gitsin ya, baş gitsin.
Basıyorum o zaman. Bastım gitti anam. Ana nereye geldik? Aha, oğlum iyi misin? Allah Allah. Bu ne?
Babacığım ben buradayım.
Bu kim peki? Allah Allah. Şşt, sen kimsin?
Baba sen yansıma görüyorsun. Bebek Sonic, sen görüyor musun orada bir şey? Hayır Enes amca, burada var ya, bende hiçbir şey yok. Tertemiz bu yesi.
Aa, o zaman bende galiba sorun. Tamam, burada bir şey var çünkü. Efe oğlum senin aynından var burada.
Nasıl yani baba? Bizde yok var ya bir ya. Yemin edeyim Enes amca, bizde yok, doğru söylüyor.
Evet, galiba bende sorun oldu. Aa, bebek Sonic bak sandıkta ne var? Katana var.
Ana benim katana burada mıymış la? Ana.
Ah, vurma bebek Sonic ya, niye vuruyorsun? Bak bana da böyle renkli şeyler çıktı. Bir tane böyle zırh çıktı, şey kalkan çıktı. Bir tane de böyle kılıç çıktı. Vur bakayım kalkana bir tane bebek Sonic. Vur bakalım. Of, süper kalkan. Aa! Arkadaşlar bu bebek Sonic oh, hile kullanıyor ya. Kesin hile değil mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Valla bir tane vuruyor çat çat diye ölüyorum bir anda.
Enes amca hayır, hile kullanmak kötü bir şey değil. Ben puyoyum bu oyuna, puyo.
Ha, prosun, aynen aynen. Aa, burada evler varmış. Arkadaşlar evlere gelmişiz. Burada arkadaşlar Sonic'in evi var, mavi bir renk. Burada siyah bir renkte arkadaşlar Cartoon Cat'in evi var. Burada Uğur Böceği'nin arkadaşlar pembe bir evi var. Burada da Tepegöz'ün arkadaşlar bu kahverengi bir renkte arkadaşlar evi var. Siz olsanız hangi eve girerdiniz? Yorumlarda yazarsanız çok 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 mutlu oluruz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. Bekliyoruz güzel yorumlarınızı ve sizlere de kalp atalım yani, yorum atın da. Ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kesinlikle.
Hadi gel bakalım. Galiba yine buradaki buralara bir şeyler koyacağız. Sonra özel sandık çıkacak. İlk olarak Sonic'e girelim bence.
Bence de Enes amca babamın olduğu yere gideyim.
Gel bakalım, hadi gidelim.
Şöyle gidelim bakalım. Sağdan mı soldan mı?
Bence şuradan Enes amca.
Soldan mı? Tamam, soldan git bakalım. Sol neresiymiş? Hadi bakalım git önden.
Ana, aa, Enes amca burada kaydım.
Ya of, aferin sana bebek Sonic ya. Bizi soktuğun duruma bak. Hop zıpla zıpla zıpla. Ben kaçtım bebek Sonic. TP at bana.
Ana ben burada kaydım, çıkamıyorum.
<laughs> Bana TP at istersen. Oradan çıkamayacaksın.
Oyamaz ya, tamam attım Enes amca.
Gel bakalım. Aa, üstte bir yere gidiyor. Bebek Sonic baksana, üstte bir yere gidiyor. Bak. Burada bir şey var. Bir şey var mı burada? Bakayım, şunu bir elimden bırakayım. Aa, şunu kırsak. Aa! Oha! O nasıl bir tuzaktı bebek Sonic?
Oo Enes amca camı niye kırdın lan orada orası?
Ne bileyim ben hocamın orada olduğunu. Ben sandık sandım onu. Gel, yeşil kesin doğrudur. Yeşil her zaman doğruluktur.
Hadi bakayım yeşile.
Hadi bakalım yeşile.
Ana gidiyoruz lan ana.
Ana hayır, ölüyoruz. Of ya arkadaşlar, yine öldük ya.
Enes amca sen ne değilsen de ben her şey yanlış çıkıyor. Sen kötüsün.
Sensin kötü, sensin. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun Enes amca, sen.
Of ya, senin yüzünden hepsi bebek Sonic. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bebek Sonic yüzünden mi, benim yüzümden mi? Bence bebek Sonic yüzünden, çünkü hep sakarlık bunun başının altından çıkıyor.
Ana gidiyorum lan.
<laughs> Gidiyor arkadaşlar, durun ben de gideyim arkasından. Hayır! Burası yanlış, burası yanlış, burası. Hepsi yanlış. Nereden gideceğiz bebek Sonic?
Enes amca yanlış gittik. Buradan gideceğiz ortadan. Oradan devam ediyor ya. Görmedin mi?
Aa, görmedim, hayır geliyorum. Dur koştum koştum. Ana! Huu! Ha böyle.
Evet Enes amca böyle. Merhaba dostum, hoş geldin Enes.
Hoş buldum. Sonic nasılsın, iyi misin?
İyiyim dostum, oğlum nasılsın bakalım? İyiyim babacığım ya, acayip iyi yerliğe gidiyoruz. Tamamdır süper, seni çok güzel bir şekilde eğitiyor Enes amcan. Evet Enes amca beni çok güzel eğitiyor baba, yaşasın.
<laughs> Ne demek ne demek. Şunları alalım. Şurada garip garip şeyler çıktı. Umarım işimize yarar. Bunları arkadaşlar tutacağım. Ve bir tane böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Balta gibi. Vay canına. Sonic görüşürüz ve oyuncak çıktı.
Görüşürüz dostum, dikkat et.
Tamam. Hop şöyle gidelim. Anam!
Ana geldim ben Enes amca.
Hadi gel bakalım. Şimdi ise oyuncağı koyacağız. Mavi yere bu oyuncağı koyacağız. Hemen gidip koyalım şöyle. Hop tamamdır. İkinciye de arkadaşlar siyah eve girelim. Sıra sıra hepsine girelim arkadaşlar. Aha. Ana. Vursana bebek Sonic şunlara. Gelin lan buraya. Ana vurulmuyor.
Enes amca bu ne ya, vurmuyor.
Of ya. Bebek Sonic sen manyak mısın? Beni niye öldürüyorsun ikide bir?
Vay ya, yanlışlıkla oldu Enes amca, çok özür dileyim.
Neyse neyse tamam, bu sefer affettim bak. Hadi gel gidelim, bunlara nasıl vuracağız bebek Sonic? Şöyle yanlarına nasıl gideceğiz? He, gizli yer var. Aha bebek Sonic gel. Aa önümde tam bebek Sonic. Vur şuna vur şuna vur şuna. Öleceğim öleceğim öleceğim. Vur şuna.
Gel buraya. Sen karton kedinin gücünü görmedin galiba. Gel buraya Enes.
Alın lan size. Alın bakalım. Bam. Bam. Oh, öldürdüm ben bunu bebek Sonic. Sen de onu öldürmüşsün, süper.
Ah, ayağıma cindi takıldı Enes amca, ben vuruyor sandım.
Gel gel. Şuradan gidelim bakalım. Gel buraya bakalım. Al sana karton kedi.
Oh, gel buraya.
Allah sana al bakalım. Al. Enes Arslan ailesinin gücünü göreceksin. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Bebek Sonic nereye gittin? Burada da var bir tane. Bebek Sonic hayır. Allah sana. Allah sizi öldüreceğim.
Ha, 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 ha. Siz bizi mi öldüreceksiniz?
Oh, Bebek Sonic beni de bekle ya. Arkadaşlar Bebek Sonic geçebiliyor, ben geçemiyorum. Gelin lan buraya. Çat. Şuna da vurdum arkadaşlar. O da öldü. Bebek Sonic dikkat et. Seni öldürecekler. Hemen yardım ediyorum arkadaşlar Bebek Sonic'e. Hop şöyle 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 vurdum bir tane. Bir tane de buna vurdum şöyle bam bam.
Gel buraya. Ah.
Ah, öldürdüm Bebek Sonic, gel gel gel. Buradan mı? Buradan galiba. Aha, buradan Bebek Sonic gel gel gel. Hop bana bir tane vurmaya çalıştı. Hemen onu doşladım. Hop şöyle tekrardan kapattım üstümü. Hop vur vur Bebek Sonic vur.
Anne ne ne ne
Hah, süpersin Bebek Sonic, süpersin. Tamam. Şimdi ise son arkadaşlar karton kedi kaldı. Buradan buradan. Aha geldik sonunda. Oo, burada da güzel şeyler çıktı. Bebek Sonic elimdekine bak. Oha!
Ana çüş la, o ne öyle?
Ne bileyim baksana çok büyük bir şey bu. Mesela bununla ne yapabiliyoruz ki? Oha elime bak Bebek Sonic.
Ana o ne Enes amca öyle ya?
Bilmiyorum ki, elim böyle kalıyor bir anda. Bak şöyle hop, neyse dur sen de dursun bu. Hadi gidelim diğer şey eve. Süper yakıştı eline Bebek Sonic. Senden büyük taştan bir tane şeyin var, vurma şeyin.
Tabii böyle vuracağım kafalarına.
<laughs> Vurma onunla hiç boşuna. Burada da mızrak çıktı bir tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi mızrağı oraya attım. Şimdi geliyor, dönüyor, döndü. Bam! İşte süper.
Vay güzelmiş Enes amca, seni açacağım ne olur.
Atma bana. Aa, aa, manyak çocuk, atma dedim iyi ki. <laughs> Ver ver şunu. Sana hiç yakışmıyor bu. Ana mızrak saplandı ya. Hep senin yüzünden Bebek Sonic ya. Hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım Enes amca, senin mızrağın Allah Allah.
Hep senin yüzünden ya. Mızrağımı bile aldın götürdün. Al senin yüzünden mızrak gitti ya. Senin yüzünden gitti hep. Geç şuradan şöyle geç. Aa mızrağı ver, mızrağı ver, at bana.
Ay cana.
Ya. Uf. Arkadaşlar bu Bebek Sonic bence bir daha videolara gelmesin. Ne diyorsunuz? Yorumlarda söyleyin. Hemen şunu şöyle arkadaşlar almaya çalışıyorum tekrardan. E bunu nasıl alacağız ki? Sen alabiliyorsun Bebek Sonic. Ha ben de aldım, tamam. Tamamdır. Tamam arkadaşlar mızrağımızı da aldık tekrardan. Şöyle kalkanımızı da çekelim. Arkadaşlar üçüncü olarak Ladybug var. Yani Uğur böceği. Ana. Aha Bebek Sonic senin en sevdiğin şeyden. Hook'tan bak orada da var.
Ana neydi?
Aha.
Al al onu da al. Gel bakalım kanca ile birlikte gideceğiz şuradan. Wow, wow. Hop. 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 Bala. Oh, çok iyiyim, çok iyiyim. Zıplaya zıplaya.
Haydi bakayım hoppala hoppala.
<laughs> Hadi bakalım bebek Sonic. Hop ben de tutundum bebek Sonic, geliyorum. Hop geldim. Ne yaptın bebek Sonic?
Enes amca bilmiyorum bu yaşarcıydı.
Sen yaptın. Niye yaptın böyle bir şey?
Vay ya ben yapmadım Enes amca.
Sen tamam neyse sen yapmamışsındır. Aa oyuncağı koymayı unuttuk bebek Sonic. Neyse dur şunları da basayım. Şöyle. Ladybug merhaba.
Merhaba hoş geldin Enes. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sandıktakiler senindir. Dikkat et. Burada TNT'li yer vardı. Bebek Sonic patlattı.
Evet fark ettim ya, orayı patlattığını gördüm. Ama bu oyuncaktan bize bir tane lazım. 64 tane değil. Diğerleri sende durabilir.
Teşekkür ederim. Hayna hoppala muttala.
Ne yapayım bebek Sonic, hadi gidelim şuradan. Şuradan şöyle oraya doğru attım. Oha oraya kadar tuttu. Hop. Bebek Sonic ben var ya bunda proyum. Ula! Aa, kafa değdi. Anam düşüyorum. Hah tam son anda tutundum. Bebek Sonic çıkıyorum ben böyle.
Ana ben düştüm Enes amca.
<laughs> Sen bebeksin tabi düşersin. Hop ben buradan buraya atladım, süper. Tamam gel bakalım. Arkadaşlar bundan öncesinde bu şey çıktı. Bunda da bu karakter çıktı, bu oyuncak. Bunu da buraya koyduk. Buna böyle garip bir tane arkadaşlar bir şey çıktı. Al bebek Sonic ye bunu.
Nasıl yani bunu mu yiyeyim?
Evet onu ye bakayım ne olacak.
Nasıl? Yiyeyim mi Enes amca?
Ye bakalım ne olacak.
Tamam yiyeyim.
Aa, sen oraya gidemiyor musun? <laughs> Al bakalım al. Al da ye.
Enes amca he bunu mu yiyeyim? Yam, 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 yam.
Bebek Sonic ne oldu, yedin mi?
Enes amca bakmayın şimdi bana. Ola ola ne.
Oha, yarış arabası gibi arkadaşlar, baksanıza fişek gibi oldu çocuk.
Ola ne. Enes amca bu güzelmiş.
<laughs> Gel gel hadi son olarak da Tepegöz'e girelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Ana bu ne lan? Gelin lan buraya. Allah sana, Allah sana. Öldürdüm ben bunu hemen.
Çocuk adam. Ana çocuk adam uçtu gitti la.
Ana.
<laughs> Bebek Sonic ne yapıyorsun arkadaşlar? <laughs> Gitti pat diye gitti gözümün önünde ya çocuk. Neyse arkadaşlar. Ona oha! Aa! Öleceğim bebek Sonic. Eğil eğil eğil. Kafan değmesin. Dikenler var üstte. Kafan değmesin bebek Sonic. Ben kafan değmesin diye diyorum sana, sen kafan değdiriyorsun. Şöyle şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen hemen. Eyvah buradan nasıl geçeceğiz bebek Sonic? Ölürüm ben buradan geçerken.
Hadi Enes amca yaparsın.
Hadi yapacağım yapacağım. Bebek Sonic tut beni, geliyorum. Ola! Ah, geldim. Gelin lan buraya. Ah, bebek Sonic bunları al. Bebek Sonic kafamı değdirecekler. Ah bir tanesini çukura attım.
Oha nasıl yaptın Enes amca?
İşte böyle süpersin bebek Sonic. Gel bakalım. Aa suya girme.
Ana şurada ne var ki? Ana ay
<laughs> Olta ve bir tane daha arkadaşlar şeyimiz çıktı. Merhaba Tepegöz.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Görüşürüz. Sağ ol oyuncaklar ve olta için.
Rica ederim, görüşürüz bebek kirpi.
Bebek Sonic amca, bebek Sonic.
<laughs> Neyse anam, şuradan da şöyle gidelim arkadaşlar. Bu hazine, bu şeyimizi de koyalım, oyuncağımızı, sonra hazinemiz gelsin bakalım. Şöyle hop koyalım buraya, koydum. Nerede hazinemiz?
Enes amca bu neymiş?
Aha. Oha, bunlar ne lan? Oha, al bebek Sonic hepsini al. Bunları bırak, bunları bırak. Bunu bıraktım, bunu bıraktım. Bunu aldım. Arkadaşlar ben alabildiğim kadarını aldım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliriz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yanına çıkan iki tane video var arkadaşlar. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.